21 Ocak 1922. Çiftliğe sadece birkaç saat önce ulaştım ve hayal edebileceğimden çok daha fazlası vardı. Varır varmaz doğru seçimi yaptığımı anladım. Thompson'ların evinden ayrılma konusunda çok kararsızdım. Uzun süredir oradaydım ama Richards'ların çiftliğinde daha iyi bir maaşın cazibesine karşı koyamadım. Richards'lar son derece nazik davrandılar ve bunun devam edeceğini umuyorum ki bu da beni çok memnun ediyor. Çiftliklerinde hizmetçi olarak çalışırken neler beklemem gerektiği konusunda bana çok saygılı ve açık sözlü davrandılar. Bu, Thompson ailesinin cömertlikten yoksun olduğu anlamına gelmiyor. Ancak orada kendimi görünmez hissettiğim zamanlar oldu. Bay Richards ve eşi tanıştığımız andan itibaren bana neredeyse aileden biriymişim gibi davrandılar. John Richards bana, "Evimizde yaşayacak ve çocuklarımıza bakacaksın," dedi. Marjorie de, "Sana bizden biri gibi davranacağız," dedi. Maaş artışı çok takdir edilesi olsa da itiraf etmeliyim ki beni evlerine getiren şey, Bay ve Bayan Richards'ın ifade ettiği bu tür bir akrabalık duygusuydu. Kış aylarında bile burası kesinlikle çok güzel. Şoför ana yoldan neredeyse görünmez bir toprak yola saptığında oldukça hoşuma gitti. Böyle bir yol olduğunu fark etmemiştim. Yolun ne kadar uzun olduğunu görmek beni şaşırttı. Çünkü kilometrelerce uzanıyor gibi görünüyordu. Ancak kulağa ne kadar karanlık gelse de tepede yapraksız ağaç dallarından oluşan bir gölgelikten başka bir şey görmemek rahatlatıcıydı. Donmuş ormanın soğuk ve boşluğuna rağmen böylesine tuhaf bir güzellik karşısında kendimi huzurlu hissediyordum. Ben daha ne olduğunu anlamadan çevredeki orman aniden kucağını açmıştı. Patika Richards'ların çiftlik evinin uzaktan göründüğü geniş, açık bir araziye doğru açıldı. Anında büyülenmiştim. Arazi sabah güneşinde parıldayan hafif beyaz bir kırağı ile kaplıydı. İşleriyle ilgilenen birkaç çiftlik işçisi görebiliyordum. Şoför bizi yoldan aşağı indirirken aracı sıkıca saran orman şimdi yayılmış ve tüm çiftliğin etrafını sararak onu dünyanın geri kalanından gizleyen bir tür barikat oluşturmuştu. Kış mevsiminde bu şekilde görünmesi gerçekten şaşırtıcı. Yazın sıcak aylarında nasıl görüneceğini hayal bile edemiyorum. Buranın hiçbir şekilde cennet olduğunu söyleyemem ama kesinlikle evimde gibi hissettiren bir yer ve umduğum tek şey de buydu. Bay Richards bana evlerini ve sakinlerini tanımam için bir gün verdi. Daha sonra görevlerim hakkında bilgi sahibi olacağım ve ardından çocuklarla tanışacağım. Yarın benim ilk gerçek günüm olacak ve gerçekten çok heyecanlıyım.
22 Ocak 1922. Bugün Richards çiftliğindeki görevlerimi yerine getirdiğim ilk gündü. Çiftlik çalışanlarından biri olmadığım için işim beni evlerinin sınırları içinde tuttu. Şikayet ettiğimden değil, hiçbir şekilde bir çiftçi değilim. Olmak da istemem. Dün Bay Richards beni çiftliğinde gezdirdi ve tüm çalışanlarıyla tanıştırdı. Hepsi çok nazikti ve çok çalışkan görünüyorlardı. Azimlerine ve adanmışlıklarına hayran kaldım ve takdir ettim. Bunun yanı sıra daha vahşi sakinlerden bazılarıyla da tanıştım. Daha önce hiç böyle hayvanlarla yakından ve kişisel olarak ilgilenme fırsatım olmamıştı. Domuzlar ve inekler oldukça mülayimdi ama atlar çok görkemli görünüyordu. Bayan Richards beni çocuklarıyla tanıştırmak için zaman ayırdı. Timothy 7, Charlotte ise 3 yaşındaydı. İkisi de sarı saçları ve küçük sevimli gülümsemeleriyle çok tatlıydılar. Timothy küçük kız kardeşine karşı şaşırtıcı derecede şefkatliydi. Onunla oynamasını izlemek çok tatlıydı. Bayan Richards istemediği sürece çocuklarla fazla vakit geçireceğimi sanmıyorum. Ama her gün onların genç yüzlerini görmek beni mutlu edecek. Çocukları severim ve bu ikisi en tatlıları gibi görünüyor. Çoğunlukla evi toparlayacağım. Oldukça büyük bir ev ama bu da işleri daha da ilginç kılıyor. Temizlik yapmayı hiç sevmem. Özellikle de böyle bir evde. Bayan Richards evini o kadar güzel idare ediyor ki beni neden işe almaya karar verdiğini sormak istedim. Richards'larla yeni iletişime geçtiğimde yaşlı hizmetçinin hasta bir akrabasına bakmak için ayrılması gerektiği söylendi. Ama bu aylar önceymiş. Belli ki Bayan Richards bu işi yapması için para ödenebilecek herhangi biri kadar iyi bir iş çıkarmış. Yine de yargılayacak kişi ben olmayacağım. Bu işe sahip olduğum için minnettarım. Belli ki evi bu kadar güzel tutmak için çok çalışmış. Ve ben de bu şekilde kalmasını memnuniyetle sağlayacağım. Geç oluyor ve bu programa henüz tam olarak alışamadım. Kar yağmaya başladı. Sanırım yatmadan önce penceremden çiftlik manzarasının tadını çıkaracağım. 23 Ocak 1922. Bugün garip bir şey oldu. Pencerelerin tozunu alırken dışarıda Bay Richards ve çiftlik işçilerinden biri arasında bir tartışma yaşandığını fark ettim. Sanırım adı Gregor'du. Oldukça hararetli bir tartışma içinde görünüyorlardı. Kendi işime bakmanın daha iyi olacağına inanıyordum. Ama çocukların başka bir pencereden onları izlediğini görünce, onlar daha fazla istenmeyen davranışa maruz kalmadan araya girmenin en iyisi olacağına karar verdim. Kapıyı açtım ve onlara doğru yürüdüm. Ben yanlarına gelip her şeyin yolunda olup olmadığını sorana kadar beni fark etmemişlerdi. Bay Richards beni gördüğüne şaşırmış gibiydi. Ama Gregor hemen bana kenetlendi. Bana burada kalmanın delilik olacağını ve son hizmetçi gibi çiftliği terk etmem gerektiğini söyledi. Gregor bundan bahsettiğinde Bay Richards oldukça sinirlenmiş görünüyordu.
Anlamadığım için konuyu sorduğumda Bay Richards hemen konuyu kapatmaya çalıştı. Ama bunu yapamadan Gregor bana durumu açıkladı. Görünüşe göre benden önceki hizmetçi bana söylendiği gibi hasta bir akrabası yüzünden değil, çiftliğin lanetli olmasından korktuğu için gitmiş. Bu bilgiye nasıl cevap vereceğimi bilmiyordum. Ama ben bir şey söyleyemeden Gregor kolumdan tuttu ve beni karda belli bir alana getirdi. Bay Richards itiraz etti ama fiziksel bir müdahalede bulunmadı. Sonra Gregor karı işaret etti ve bakmamı söyledi. Bana gösterdiği şey gerçekten de ürkütücüydü. Ayak izleri ormanın kenarından çiftliğin içine kadar geliyordu. Gregor dehşet içinde bana baktı ama korkusunu tam olarak anlayamadım. Yüzümdeki şaşkınlığı gördü ve hemen sanki açık olması gerekiyormuş gibi korkularını açıkladı. Hiçbiri geri dönmüyor, dedi bana. Baktım ve hiçbir şey bulamadım. Böyle bir bilgiden ne anlam çıkaracağımı bilmiyordum. Ama bunu onunla tartışma şansım da olmadı. Hemen ardından çiftliği terk etti ve geri döneceğini de sanmıyorum. Ancak Bay Richards bana karşı dürüsttü. Son hizmetçi hakkında neden yalan söylediğini açıkladı. Kadının kendi paranoyası yüzünden yerine geçecek olası kişileri kaçırmak istemiyordu. Bunu anlıyordum. Çünkü lanetli olduğu izlenimine kapılan pek çok kadının burada çalışmaktan mutlu olacağından şüpheliydim. Bunu bilseydim ben bile bu işi kabul eder miydim emin değilim. Ama böyle saçmalıklara pek inandığımı söyleyemem. Biraz önce tavan arasından ayak sesleri duyduğumu sandım. Çok kısa ve hafifti ama fark ediliyordu. Şimdi kendi paranoyamın ve hayal gücümün beni ele geçirmesine izin verdiğimi görebiliyorum. Sanırım yatma vakti geldi. 25 Ocak 1922. Son yazdığımdan bu yana birkaç gün geçti. O zamandan beri pek bir şey olmadı. Dün Bay ve Bayan Richards beni karşılarına alıp önceki hizmetçi konusunda dürüst davranmadıkları için benden şahsen özür dilediler. Onlara gücenmediğimi ve gerekçelerini anladığımı söyledim. Ama yine de bu durumdan oldukça utanmış görünüyorlardı. Sanırım lanetli bir evleri olduğu fikrinden de utanıyorlardı. Ama onlara bu fikrin saçma olduğunu söyledim. Doğrusu onlar için üzüldüm. Çok şefkatli insanlar olduklarını biliyordum ve bunu kendilerine de söyledim. Yine de beni yanlış bilgilendirdikleri için kendilerini suçlu hissettiklerini hissedebiliyordum. Bu yüzden onları birkaç güzel kahkahayla neşelendirmeye çalıştım. Bu havayı biraz yumuşattı ve onlar da anlayışıma ve güler yüzlülüğüme minnettar göründüler. Gregor beklediğim gibi çiftliğe dönmedi. Ama bu durum Bay Richards'ın çiftlikteki verimliliğini etkilemişe benzemiyordu. Görünen o ki ürkmüş bir ya da iki işçiye rağmen çiftlik ayakta kalabiliyor.
Kardaki ayak izlerine gelince, rüzgar ve daha fazla karla birlikte kayboldular. Başka hiçbir çiftlik çalışanı umursamıyor gibiydi. Ya fark etmemişler ya da paranın korkunç varlıklardan endişe etmekten çok daha önemli olduğunu düşünmüşlerdi. Yine de Bay Richards çiftliğin etrafında kimsenin gizlenmediğinden emin olmak için bazı adamlarına önlem olarak bölgeyi tarattı. Bana geçmişte çalınan hayvanlarla ilgili sorun yaşadığını ama bu tür meselelerin her zaman çabucak çözüldüğünü söylemişti. Dünyanın geri kalanına çok kapalı olmasına rağmen bu bölgedeki insanlar aslında birbirlerine çok sıkı bağlanmış bir topluluğun parçası. Birisi çaldığı bir hayvanı başka bir çiftliğe satmaya çalıştığında o hayvanın yakınlardaki başka birine ait olup olmadığını tespit etmek çok zor değil. Ancak adamlar ne davetsiz bir misafir ne de kayıp bir hayvan bulabilmişlerdi. Görünüşe göre her şey normaldi ve korkulacak bir şey yoktu. Tabii kötü bir ruh yoksa. Durum ne olursa olsun burada ve orada birkaç garip olay muhtemelen kimseye zarar vermeyecekti. 26 Ocak 1922. Bugün çok soğuk bir gündü. Kar azar azar yağmaya devam ediyor. Bazıları karı benim kadar sevmiyor. Ama sanırım buna katlanmaları gerektiğini biliyorlar. Şahsen ben uyanmayı ve doğruca pencereme gitmeyi seviyorum. Kilometrelerce uzağa düşen kar tanelerini görebildiğim zaman içeri giren soğuk hava akımına aldırış etmiyorum. Gerçekten çok güzel. Bu sabah odamdan çıktığımda kapının önünde bir gazete buldum. Tanımadığım bir bölgeden tanımadığım bir markaydı. Sadece bu da değil, aynı zamanda birkaç gün öncesine aitti. Nereden geldiğini ya da kime ait olduğunu bilmiyorum. Ama bana ait değil. Ben gazete okumam. Belki birisi yanlışlıkla oraya bırakmıştır diye Bay Richards'ı bulup onunla görüşmeye karar verdim. Ona sorduğumda bana ait olabileceğini düşündüğünü, çünkü çiftlikte başka kimsenin gazete okumadığını söyledi. Çiftliğin en yeni sakini ben olduğum için bana ait olduğunu düşünerek kapımın önüne bırakmış. Ona benim olmadığını, gazete bile okumadığımı ve kime ait olduğunu bilmediğimi söyledim. Yüzünde bu gazetenin benim değilse nereden gelmiş olabileceğini anlamadığını gösteren endişeli bir ifade vardı. Ancak ikimizin de konuyu daha fazla uzatacak kadar önemsediğini sanmıyorum. Bu yüzden gazeteyi aldı ve çöpe attı. Daha sonra ben çamaşır yıkamakla meşgulken Bayan Richards yanıma gelerek evin anahtarlarının nerede olduğunu bilip bilmediğimi sordu. Ona anahtarları en son gördüğümde her zaman olması gereken yerde kancaya asılı olduklarını söyledim. Ancak itiraf etmeliyim ki onları en son ne zaman gördüğümden tam olarak emin değildim. Çünkü bu hiç dikkat etmediğim bir şeydi. Kızgın değildi ama yüzünde bariz bir endişe vardı.
Sanırım onları çiftlik çalışanlarından birinin aldığını düşünüyordu. Onlara hiç güvenmiyor gibiydi. Bu akşam odama gitmeden önce ona onları bulup bulmadığını sordum. Bulamadığını ama yanlış yere koyduğuna emin olduğunu söyledi. Eninde sonunda ortaya çıkarlar, dedi bana. Muhtemelen haklıydı. Hepimiz bir şeyleri en bariz yerlerde kaybederiz. Gıcırdayan basamaklar geri geldi. Bunu gerçekten Bay Richards'a sormalıyım. Çocuklardan birinin gece dolaşma alışkanlığı olduğunu düşünmeye başladım. Ama neden tavan arasına çıktıklarına dair en ufak bir fikrim yok. 27 Ocak 1922. Çok mutluyum, çok mutluyum. Burası harika bir yer. Sonsuza kadar burada kalmayı umuyorum. Sonsuza kadar burada yaşamak istiyorum. Ölene kadar burada yaşamak istiyorum. Sanırım öyle yapacağım. Burası çok güzel bir yer. İyi geceler. 28 Ocak 1922. Memur Charles Dawson'ın raporu. Ben ve diğer memurlar olay yerine ilk vardığımızda yanlış bir şey olduğuna inanmamıştım. Ama bizi çağıran çiftlik çalışanları dehşete kapılmıştı. Onlara Bay Richards'ın nerede olduğunu sorduğumda bana ahıra gitmemi söylediler. İlk başta anlamadım. Yavaşça ahıra doğru ilerledim ve çiftlikte tuhaf bir şey fark ettim. Bu tuhaflık her şeyin normal olmasıydı. Hayvanlar iyi besleniyor ve onlara iyi bakılıyordu. Ve Richards ailesinin evinden dumanlar yükseliyordu. Orada olmaları gerektiğini düşündüm. Ancak tuhaf olan tüm bunların neden bu kadar normal göründüğüydü. Çiftlik her zamanki gibi kontrol altında tutuluyor gibiydi. Ancak çiftlik çalışanları korkudan ne yapacaklarını şaşırmışlardı. İşte bu nedenle içgüdülerim bana ahıra yaklaşırken silahımı çekmemi söyledi. Bu hareketimi gören diğer memurlar da aynısını yaptı. Silahımın gereksiz olduğu ya da daha uygun bir ifadeyle artık çok geç olduğu ortaya çıktı. Ahırın kapısını açtığımda bu küçük kasabada daha önce hiç duymadığım korkunç bir koku beni karşıladı. Başlangıçta kokunun kaynağını tam olarak tespit edememiştim. Ama ahırın derinliklerine doğru ilerlediğimde kaynağını keşfettik. Kariyerim boyunca şimdiye kadar hiç tanık olmadığım kadar talihsiz bir ölüm sahnesi. Emrimdeki memurlardan biri hemen kustu. Bir diğeri ise neredeyse içeri girer girmez ağlayarak ahırdan çıktı. Diğerleri tiksintiyle arkalarına döndüler. Ama ben orada durup cesetlere baktım. Kan, dehşet, ölüm ve bir şekilde buna yol açan, henüz görünmeyen bir dizi kafa karıştırıcı olay gördük. Ahırda iki ceset vardı. Onları şahsen tanıyordum. Bu çiftliğin sahibi John Richards iyi bir adamdı ve bu kaderi hak etmemişti. Tanrı ruhunu şad etsin. Onu bir saman yığınının içinde, başının arkasında deliğe benzer bir yarayla yüzüstü yatarken buldum.
Marjorie'yi de birkaç metre ötede benzer bir yarayla toprakta yatarken buldum. Onları başlarının arkasında yaralarla, yüzü koyun yerde yatarken bulduğumuza göre katil ya da katillerin onları zorla ahıra soktuklarını ve orada diz çöktürerek infaz ettiklerini varsayıyorum. Kelimelerle tarif edilemez. Ama sonra ikisinin çocukları olduğunu hatırladım ve içimi dayanılmaz bir korku kapladı. Tam bu noktada daha sakin olan iki adamımı kenara çektim ve onlara arkamda kalmalarını ve tetikte olmalarını söyledim. Birlikte ailenin evine doğru yürüdük ve ne bulacağımı bildiğim için içimde doyumsuz bir öfke olduğunu hatırlıyorum. Ön kapıdan girdik. Ben silahımı sabit bir şekilde havada tutuyordum. Failin hala orada olduğuna gerçekten inanıyor muydum bilmiyorum. Ama öyle olmasını istediğimi biliyorum. Merdivenleri geçip koridordan mutfağa doğru ilerledim. Bir tabakta bazı kırıntılar kalmıştı. Şüphelinin suçtan sonra bir süre daha kalıp kalmadığını ya da aileyi yemeğin ortasında bölüp bölmediğini kesin olarak söyleyemem. Ancak sadece bir tabak olduğu unutulmamalıdır. Oradan geri döndüm ve birinci kattaki diğer odaları kontrol etmeye devam ettim. Ancak hiçbir şey bulamadım. Anladığım kadarıyla evden bir şey alındığına dair hiçbir işaret yoktu. Hatta masanın üzerinde dokunulmamış bir miktar para vardı. Görünüşe göre bu bir soygun değil, gerçek bir açıklaması olmayan korkunç bir eylemdi. Kendimi tekrar merdivenlerde bulduğumda ben ve diğer memurlar, başından beri korktuğum ama beklediğim şeyi bulmak için yukarı doğru devam ettik. Buna rağmen silahımın tetiğini çekmek için her zaman hazırdım. Merdivenlerin tepesinde her iki yanında odalar bulunan ve sonunda üçüncü kata çıkan başka bir merdiven olan uzun bir koridora çıktık. Çocuk odasının koridorun sonunda, sol tarafta, merdivenlerin yanında olduğunu biliyordum. Durduğum yerden kapalı duran kapıyı görebiliyordum. Diğer bütün kapılar açıktı. Kullanılmamış gibi görünen ebeveyn yatak odası vardı. Ve sonra biri yeni kullanılmış gibi görünen iki misafir yatak odası vardı. Bu ilk birkaç odanın güvenli olduğuna karar verdikten sonra çocuk odasına doğru ilerledik. Kapıya ulaştığımda bir an durdum ve içeri bakmanın akıllıca olup olmadığını düşündüm. Ne yazık ki bir kanun adamı olarak böyle bir seçim yapma lüksüne sahip değildim. Ama olay yerinin amiri olarak memur arkadaşlarımı göreceğimi bildiğim şeye tanıklık etmek zorunda kalmaktan kurtarabilirdim. Merdivenlerden geri dönmelerini söyledim ve hepsi alanı boşalttıktan sonra devam ettim. Elimi kapının koluna koydum, çevirdim ve içeri girdim. Odada 5 dakika kaldım ve sadece 2 adım atabildim. Daha fazla hareket edemedim. Gördüklerimi bu rapora kaydedemem. Kaydetmeyeceğim ve bundan hiç kimseye bahsetmeyeceğim. Bırakın görmeyi, mümkün olduğunca az insanın duyması gereken bir manzaraydı ve ömrümün sonuna kadar aklımdan çıkmayacak.
Kendimi toparlayabildiğimde odadan çıktım ve kapıyı kapattım. Diğer memurların hala görüş alanı dışında olduğundan emin oldum. Eğer Tanrı'nın güzel dünyasının bu pisliğini bulacak kadar şanslı olursam, onu cehenneme gönderecek kişi ben olmak istiyordum. Ama bu şansı elde edemeyecektim. Üçüncü kata çıktım. Burada sadece iki oda ve tavan arasına açılan tavan kapısı vardı. Sağdaki oda depo olarak kullanılıyor gibiydi. Soldaki odadaysa görmeyi beklemediğim bir başka korkunç manzara vardı. Burası hizmetçinin odasıydı ve hizmetçi hala oradaydı. Masasında başını eğmiş yatıyordu ama yüzü kapıya dönüktü. Sanırım kasıtlı olarak böyle bırakılmıştı. Boğazı kesilmişti ve kendi kurumuş kanıyla kaplıydı. Yüzünde korkunç bir ifade vardı. Sanki aynı anda hem bana hem de arkama bakıyordu. Ve ağzı açık, garip bir şekilde kıvrılmıştı. Sanki çığlıklarının ortasında öldürülmüş gibiydi. Sol kolu masanın üzerinden sarkıyordu. Ama sağ kolu hala masanın üzerinde duruyordu. Kurbana yaklaştım ve sağ elinin bir kitabın üzerine yerleştirilmiş olduğunu gördüm. Daha yakından baktığımda bu kitabın aslında bir günlük olduğunu gördüm. Günlüğü almak için isteksizce elini hareket ettirdim ve altında bir şey buldum. Kanla yazılmış bir 34 sayısı. Bunun ne anlama geldiğini hemen anladım ve sayfayı çevirdim. O sayfada hizmetçinin kanıyla yazılanlar şunlardı. Bu her kimi ilgilendiriyorsa. Umarım çalışmalarımı beğenirsiniz. Her birini tamamladığıma emin oldum. Onları gece yakaladım. Önce aileleri. Onları ahıra götürdüm. Yalvardılar. Her zaman yalvarırlar. Sonra çocuklar. Benden saklanabileceklerini düşündüler. Ama ben daha zekiydim. Sonra hizmetçi vardı. Eğlenceliydi. Onu bulduğumda uyuyordu. Onunla işim bitmeden önce yaptıklarımı göstermek için çiftliği gezdirdim. Sonra onu buraya getirdim ve son yazısını yazdırdım. Bunun komik olacağını düşünmüştüm. Sonra sıkıcı olmaya başladı. Ben de onu sonsuza dek susturdum. Zaten çok gürültü yapıyordu. Sesini kestikten sonra bile zar zor susturabildim. Ha, geldiğimi hiç görmediler. Hiç kimse fark etmeden uzun süre burada kaldım. Ve fark ettiklerinde de çok geçti. Ormandan geldim ve ahırın ahşap zemininin altında kaldım. Bütün çiftliği aradılar ama oraya hiç bakmadılar. Bence bu komik. İşimi bitirdikten sonra bir süre burada kaldım. Çiftlikleri seviyorum. Bana evi ve aileyi hatırlatıyor. Hayvanları da severim. Bu yüzden onlara baktım. Aşağıdaki odalardan birinde uyudum. Fena değildi ama daha iyilerini de gördüm.
O lanet gürültüden bahsetmiyorum bile. İlk başta tavan arasında başka bir oyuncağımın saklandığını düşündüm. Ama araştırdıktan sonra kimseyi bulamadım. Birkaç anahtar dışında hiçbir şey yoktu. Ben de çıktım. Dürüst olmak gerekirse bu beni korkuttu. Ben Tanrı'dan korkan bir adamım ve kimseye ait olmayan ayak seslerinin düpedüz şeytani olduğunu çok iyi biliyorum. Bu olaydan sonra neredeyse burayı yakacaktım. Ama bunun işimin görkemini ortadan kaldıracağını fark ettim. O yüzden işte burada. Keyfini çıkarın. Beni aramayın. Ben çoktan gittim. Ve bir tavsiye dostum. O tavan arasına girme. Orada benim bile başa çıkamayacağım bir şey var. Saygılar.